Nasılsınız? İyiyim ben de.
Çok güzel serginiz.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz siz de.
Ee, bakalım sergimize. Çok güzel resimleriniz var.
İyi eğlenceler.
Teşekkür ederim.
Ay, çok güzel gidiyor. Ay süper, tamam.
Dede, ben de sizin arabayla gelebilir miyim?
Ha canım. Gel tabii paşam.
İlhan oraya mı geliyor?
Bilmiyorum ki, aradım ulaşamadım. Yoğun herhalde. İşi bitince gelecektir.
Necati amcam gelmiyor mu?
Biz çıkalım. O da ayrılmamıştır.
Anne?
O kendi arabasıyla gelecek.
İlhan hayırdır? Ne bu hal?
Nereye gidiyorsunuz?
Mahur'un sergisine.
Kimse bir yere gitmiyor.
Ne oluyor oğlum? Ne bu halin? Bir şey mi var?
Oğuz sen odana.
Ama sergiye gidecektik.
Odana dedim oğlum.
Gel Oğuz gidelim. Gel.
Ne oluyor İlhan?
İlhan konuş.
Peşime bir takım adamlar takıldı. Beni öldürmek istiyorlar.
Ne?
Kim peşinde? Niye öldürmek istiyorlar seni?
İlhan Bey, evin etrafını iyice dolaştık. Ters bir durum yok. Önlem için ekipler dolaşacaklar, bilginiz olsun.
Olmaz öyle şey. Madem tehlike var niye siz sabit ekip değilsiniz?
Onun için savcılık talimatı lazım beyefendi.
Tamam, ben gerekeni yaparım.
Çok teşekkürler.
İyi günler.
Ya ne oluyor Allah aşkına? Biz böyle elimiz kolumuz bağlı mı oturacağız? Aziz, bu adamlar tekrar evimizi basarsa ne yapacağız?
İlhan kim peşinde? Ne oluyor? Niye peşindeler? Kim öldürmek istiyor oğlum seni?
Bilmiyorum baba.
Nasıl bilmiyorsun ya? Güpegündüz peşime düştüler diyorsun. Polisler geliyor kapıya. Ne oluyor? Borç mu aldın birinden? Alacaktım bunlar.
Yok baba, kimden borç alacağım? Tefeciyle iş yapacak değilim herhalde.
Öyleyse kim bunlar? Mahur. Mahur'un haberi var mı? O da tehlikede olabilir mi?
Maraşlı aradım yanında dursun diye.
Aman o ne korur ya. Kız onun yüzünden ölüyordu az kalsın.
Ne yapsaydım Firuzan? Kaç defa da hayatını kurtardı ama.
Tamam. Tamam, herkes bir sakin olsun. Herkes bir sakin olsun.
Alo.
İlhan konuşmuş seninle. Mahur'un yanına ulaştın mı?
Burada her şey yolunda, merak etmeyin.
Tamam. Ne olursun çok dikkatli ol. Kızıma bir şey olmasın. Ne olursun dikkat et.
İçiniz rahat olsun.
İşte son merak etmeyin dediğinde...
Aziz Bey, ne demek istediğinizi çok iyi anlıyorum. Ama bu işin başı sonu yok. Şu dakikadan sonra benim olduğum yerde Mahur'a zarar veremezler. O kadar. Eyvallah.
Ne diyor?
Sergi alanına varmış. Burada bir problem yok diyor.
Allah'ım sürekli bir olay. Kim bu adamlar Aziz? Ne istiyorlar bizden?
Bilmiyorum baba, bilsem söylerim herhalde.
Savaş olabilir mi?
Sanmıyorum.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Değildir diyorsan değildir Firuzan.
Yine ne oluyor ya? Ne bu telaş?
İlhan'ın peşine adamlar takılmış. Evden çıkamıyoruz.
E adamlar İlhan'ın peşine takılmış. Siz niye çıkamıyorsunuz? Size dokunmazlar ki.
Çünkü kardeşinin hayatı tehlikede ve biz de onu yalnız bırakmak istemiyoruz. Hani biz bir aileyiz ya.
Doğru söylüyorsun babacığım. Bizim kutsal ailemiz. İyi misin abiciğim? Nasılsın?
İyiyim abi, iyiyim.
Polise haber verdiniz mi?
Evin etrafında polisler dolanıyor. Bir sıkıntı olursa diye. Zaten zar zor attım kendim buraya.
Yok, bu böyle olmayacak. Polis, jandarma kim varsa devreye sokmak lazım.
Mahur. Ay, herkes bayıldı sergiye.
Evet.
Hatta bir bakalım kimin yanından geliyorum.
Kimin?
Halit Öztürk. Yarınki köşesinde tamamen bu sergiye yer vermek istiyormuş. Hadi gel tanışalım.
Hadi. Geldim. Halit Bey merhabalar, hoş geldiniz.
Ah merhaba, nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Siz?
Sağ olun, teşekkür ederim. Mahur Hanım, ne kadar güzel fotoğraflar bunlar böyle.
Çok teşekkür ederim.
İltifat etmek için söylemiyorum. Gerçekten çok güzel fotoğraflar.
Gerçekten çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim. Çok etkileyici bir sergi olmuş. Uzun zamandır uzun uzun fotoğraflara bakıp bu kadar etkilendiğimi hatırlamıyorum.
Biz de zor ikna ettik ama değdi.
Ee, tabii ki. Güzel şeyler hiçbir zaman kolay ortaya çıkmıyor zaten.
Doğru. Bazen korkularımız bizi yaşayacağımız güzel şeylerden uzak tutabiliyor işte.
Evet.
Buyurun. Üzerinizdekini vermek ister misiniz?
Yok, hayır. Teşekkür ederim.
Evet, rica ederim. Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.